Aden, cennet bahçesi anlamına gelir ve huzur ile barışı simgeler. Benan, parmak uçları veya ünlü, tanınmış kişileri ifade eder. Cennet, imanlı ve iyi işler yapmış kimselerin öldükten sonra kavuşacakları mutluluk yeri olarak bilinir. Deniz, yer kabuğunun çukur bölümlerini kaplayan tuzlu su kütlesi ve bolluğu temsil eder. Ebrar, iyiler, dindarlar ve özü sözü doğru olanları tanımlar. Fecir, sabaha karşı aydınlanmanın başladığı zamanı yani yeni başlangıçları simgeler. Gül, katmerli ve kokulu çiçekleriyle bilinen gülgillerin örnek bitkisidir. Hacer, taş, kaya anlamına gelir ve İsmail peygamberin annesinin adıdır. İkra, oku anlamına gelir ve bilgiye verilen önemi vurgular. Kevser, cennette bir havuzun adı olup maddi ve manevi çokluğu ifade eder. Lina, yumuşak hurma ağacını ifade eder ve Arapçada naziklik ve incelikle ilişkilendirilir. Maide, yemek, ziyafet anlamına gelir ve Kur'an-ı Kerim'in bir suresinin adıdır. Nisa, kadınları ifade eder ve Kur'an-ı Kerim'de kadınlara özel bir surenin adıdır. Bebeğinizin cinsiyetini öğrendikten sonra şimdi sıra bebeğinize isim bulmaya geldi. Anne baba olarak kız bebeğinize güzel ve anlamlı bir isim bulmak istiyorsanız, Kur'an'da geçen kız bebek isimleri listemizden fikir alabilirsiniz. İşte size Kur'an'da geçen kız bebek isimleri ve anlamları. Aden, cennet bahçesi anlamına gelir ve huzur ile barışı simgeler. Benan, parmak uçları veya ünlü, tanınmış kişileri ifade eder. Cennet, imanlı ve iyi işler yapmış kimselerin öldükten sonra kavuşacakları mutluluk yeri olarak bilinir. Deniz, yer kabuğunun çukur bölümlerini kaplayan tuzlu su kütlesi ve bolluğu temsil eder. Ebrar, iyiler, dindarlar ve özü sözü doğru olanları tanımlar. Fecir, sabaha karşı aydınlanmanın başladığı zamanı, yani yeni başlangıçları simgeler. Gül, katmerli ve kokulu çiçekleriyle bilinen gülgillerin örnek bitkisidir. Hacer, taş, kaya anlamına gelir ve İsmail peygamberin annesinin adıdır. İkra, oku anlamına gelir ve bilgiye verilen önemi vurgular. Kevser, cennette bir havuzun adı olup maddi ve manevi çokluğu ifade eder. Lina, yumuşak hurma ağacını ifade eder ve Arapçada naziklik ve incelikle ilişkilendirilir. Maide, yemek, ziyafet anlamına gelir ve Kur'an-ı Kerim'in bir su